Evet değerli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben Nail İlgün. Değerli takipçilerim, buraya bugün odunluk yapacağız. Demiştim ya size ahırın tadilatları var diye. Buraya babamlar odun atmışlar. Koyun kuzu yoktu. Şimdi odunluğu bu köşeye yapacağım. Malzemelerden, elimizdeki malzemelerden buraya güzel bir odunluk yapacağım. Bu odunları buraya atacağız. Burayı da kuzuluk yapacağız. Diğer yan tarafta bir tane daha ahır var. Orayı da koyun ahırı yapacağız inşallah. Hazırlıklar başladı. Bakalım neler yapacağız. İlk halini Ali bir çeksin bu şekilde. İlk halini çek oğlum.
Bu şekilde çektim. Şurada da tandır var. Bakalım nasıl olacak.
Evet değerli takipçilerim, kargası oluşturmaya başladık. Göster oğlum şöyle dışarıdan şöyle. Burası odunluk olacak. Elimizdeki olan imkanlarla, sıfır ağaçlar değil bunlar. Babamda ne varsa eskiden kalma. Onlarla bir odunluk yapmaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Nasıl olmayacak. İnşallah güzel olur. Çalışıyoruz bakalım. Güzel olacak diye tahmin ediyorum. Bakacağım bakalım şimdi nasıl olacak, nasıl olmayacak. Ali beğenecek mi, beğenmeyecek mi?
Vallahi ben şimdiden beğendim. Bir çadır ser tamam. O mavi çadırlar var ya.
Evet. Bunu nasıl çivi çakarız? Bunu aşağıdan yukarı çakarız önce. Merdiveni getireyim ben. Şuraları bir derleyip toplayacağız değerli takipçilerim. Çünkü malum onları yaşlılar pek gözleri kesmiyor bu tarz işleri. Onları da yavaş yavaş yapabildikçe biz toparlayacağız. Ayaz da Ali babasına çöpleri yakıyor.
Çekelim onu. Ayaz. Ne yapıyorsun?
Ateş yakıyorum ben orada.
Vallahi mı? Vallahi mı?
Getiriyorsan bak.
Evet, burada da tarihi eserlerden. Bu pancarın pancarın yanından işte açmak için şu şuradaki bıçağıyla pancarın yanını çapalamak için kullanılıyormuş. Otları motları biçmek için. Tam bilmiyorum da öyle duydum. Burada bir tarihi eser daha var.
Tekli pulluk. Bir netlesin. Heh. Burada da tekli pulluk var gördüğünüz gibi. Bunu bilenler bilir. At ile sürülüyor. Bu dışarıdaki tekli pulluk atla mı yoksa şeyle mi?
Yok oğlum, o elle onu şey oluyordu. Söyleyebilir adını. Pancarlarla sürüyorduk ondan elle.
İttiriliyordu yani.
Evet.
Şey demiyorum ha, tekli pulluk var ya onu diyorum.
Hangisi?
Asılı.
Ha o atla. At pulluğu o. üç yüz yirmi beş, yüz elli, yüz altmış, yüz altmış iki buçuk. yüz altmış iki buçuğa bir tane daha atalım buraya.
Tamam.
Onu da şundan biraz daha atarsak olur gibi geliyor bana. Biraz yamuk ama yapacak bir şey yok.
Burada da yine bir tarihi eser var. Bu köpek tortusu. Kurtla boğuşursa diye bayağı eski. Bu tortunun kaç senesi var baba?
He?
Bu tortunun kaç senesi var?
Vallahi bilmiyorum ki oğlum.
T Ali
Ama
Ali Babamın dedesinden falan kalma herhalde. Yine vardır bir otuz senesi, kırk senesi.
muhtemelen yüz on dört. Şey iki yüz on dört.
Şu ışıklardan dolayı netleme zor oluyor. O yüzden kusura bakmayın abilerim ablalarım.
iki yüz on dört.
Oluyor mu Ali Baba?
Oluyor oluyor. Nereye koyduk la işareti? Oğlum bu kısa oldu Ali. Bunda bir terslik yaptık ha. Yanlış mı aldık biz? iki yüz on dört dedik. yüz altmış iki buçuk. Burası. Evet. iki yüz on dört. Ağacı kaç kestik biz? iki yüz dört kestik muhtemelen. Evet, iki yüz dört kestik. on santim kısa. Neyse şurada bir tane daha var, onu kestik. Evet değerli takipçiler, yanlışlık da oluyor bazen. Usta hep doğru yapmaz. Bazen de yanlış yapar. Altı abimizi düzeltelim. Ondan sonra iki yüz on dört alalım hadi. Bir dahakine iki yüz on dört alalım.
Tamam.
O zaman baba.
Evet değerli takipçilerim. Biz böyle biraz daha yapmaya devam edelim. Aşama aşama sizlere gösterelim. Fazla da sıkmayalım.
Babam, annem birazdan kahve getirir.
Aynen, kahve getirir, kahve içerken yine çekeriz.
Görüşürüz.
Evet değerli dostlar, babamın kovasını dolduruyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi durmuyoruz yine. Ben de yukarıda biraz işleniyorum. Yemek yapacağız derken öyle vakit geçiyor bugün de.
Yarın hastaneye gideceğiz de.
Yarın Aksaray'a gideceğiz Elmalı'yla.
Mutfak dolabımızı beğeneceğiz yarın.
Bu çıtırgılar çok işe yarıyor. Hemen tutuşturuyor gördüğünüz gibi. Burası odun kısmı, burası çıtırgı. Yukarıda tutuşturmalı şeyler var. Bunlarla tutuşturuyorlar şu anda. Şöyle üzerine koyup. Köy yerinde her şeyi değerlendiriyor insanoğlu. Şöyle koyalım. Tutuşsun. Yeter. Bunu daha çok çıtırgı dolduruyorlar ama tutuyor hemen. Gerek yok burada. Değil mi anne?
Evet.
<laughs> Onayı da alıyorum yine.
Kahve yapacağım mı anne bize?
Bir de odun var, onu doldurayım, getireyim kovayı yaparım anne.
Var. Doldurup doldurup yakacaklar. Yarık mı gidiyor? Hiçbir boşa gidiyor hep. Ekstra bir malzeme almadık. Hep elimizdeki olan imkanlarla. Şöyle böyle güzel olur diyenler olabilir. Ama biz hiç malzeme almadık. Hiç malzeme almadan yapıyoruz.
Gayet de sağlam.
Yok Alican.
Ay babam da diyor. Ne gerek var kuzuluğa? Al sana kuzuluk diyor.
Oluyor mu Ali Baba? Tamam Ali.
Evet abi ablalarım. Gördüğünüz gibi bitti. İç koskocaman oldu. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor.
Böyle dağınık durmaz. Derli toplu durur hepsi içinde. İnşallah güzel olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Biz çakmaya devam edelim. Son halini çekeceğiz. Evet değerli takipçilerim, e, odunluğu yaptım. Ali odunlar içine atmaya başladı. Şöyle göstereyim size. Şöyle bilmiyorum net gözüküyor mu? Şöyle. Şurada bir alan oluşturduk. Şu şekilde. Şimdi burada kerpiçler var. Hayvan tezeğinden yapılan. Onları köylü kızı Derman ve babam buraya çekiyorlar. Buraya güzelce istif ediyorlar. Burayı düzenlememiz lazım. Ondan sonra sıkı yönetim var. Buraya dağıtmamaları için. Hanıma oturuyor. Hanıma duygularını alabilir miyiz?
Hanıma çok çalıştı. Şimdi çalışamıyor artık gayrı.
Yok canım.
Çok çalıştı.
Tövbeler.
Hanıma hanıma mavi şalvar da giymiş.
Oo. Taşı koydum toprağa sarıldım, toprağa koydum taşa sarıldım.
Vallahi köylü kızı.
Ha.
Ben de yemek yaptım. Biraz ev toparladım değerli dostlar.
Nasıl gidiyor köylü kızı?
Öyle şu kerpiçte yardım edeyim dedim. Nail bana yardım kendisi yapıyor.
Artık şimdi çalışamıyor gayrı.
Ben vallahi sana demedim sen hastasın diye. Ee, hayatımda tam bir köylü çocuğu oldu. Yüzleri yandı. Adam dünyası rahat. Duruyor, vuruyor, istediği gibi dolaşıyor.
Bak oynuyor. Eli yüzü kir içinde.
Eli yüzü kirpasak değil mi Ayaz? Nasıl, hayatından memnun musun? Hayat, Ayaz da hayatından memnun.
İzmir'e gidelim mi Ayaz?
Gitmeyelim.
Neden?
İstemiyorum.
Değerli takipçilerim, şurada bir kapı var. Biraz sonra onu da açacağım, onu da göreceksiniz. Bu kapı bana çok lazım. Koyunlar öbür tarafta olacak. Kuzular burada olacak inşallah. Hayallerimiz o yönden yana. O yüzden burayı açıyoruz. Bakalım açılınca nasıl olacak.
Ne zaman videonu atmayı düşünüyorum?
Değerli takipçilerim, biz çalışmaya devam. Vallahi kapıyı buldum en son.
Kapıyı buldun Nail.
Bu kapı lazımdı bana. Şurada bir kapı var.
Hazineye giden yolu buldun Nail.
Aynen, bu kapıyı bulmam lazımdı. Bu kapıyı buldum. Biraz sonra bu kapıyı da açacağım. Ondan sonra burayı süpüreceğiz. İşe iş diyeceğiz. Ondan sonra annemle babam düşünsün.
Neden?
Çek.
Bizim düşüneceğimiz bir şey yok.
Çek Ali dayının arabasını.
Ali daha yoruldu.
Bulduk, kaybolduk, kapıyı bulduk.
Hani sen çek de ben götüreyim.
Kapıyı bulduk hayat.
Kapıyı bulduk.
Ana bu hafifmiş ya dedim.
Gel oğlum, ateş olsun.
Buradan yumurtalar çıkıyor değerli dostlar. Ee, sansarlar mıydı? Neydi Nail?
Porsuk, sansar, vazgeçti. Hepsi çekiyor yumurtayı.
Ağaçları atma, ağaçları atma. Bunlar gidiyor çöpe yanmaya. Nail ağaçları ben topluyorum. Şimdi bana çekme görevi verdiği için kendisi toplamak zorunda.
Aynen.
Burada şey haline gelmiş artık, çöp haline gelmiş. Dur Nail. Şunları, kerpiçleri ayırıyoruz. Şöyle. Bizde durumlar böyle.
Habire de hazine çıkıyor. Habire.
Onlar ne ki?
Çekirdek kabuğu.
Şey, yufkaya yapmak için şey.
Yufkaya yanarmış değerli dostlar.
Çekirdek
Aslında bunlar yufkaya yanardı. Niye atıyoruz?
Kurutmamak lazım.
Var derman dolu dolu.
Ha. Çilemiş. Var diyor annem.
Yakacak mı yok Derman?
Derman.
Yufka yapacağız biraz sonra değerli dostlar.
Yok kanın şeysi şeyde var, öteki
Biraz sonra mı?
Yani işlerimiz bitince.
garajda.
Biraz sonra.
Birkaç güne.
Evet.
Öteki garajda var.
Bir ay sonra falan anca yaparız.
Aynen. Bir ay sonra oruç gelir yine yapamazsınız.
Yufkayı. Aslında oruca yufka olsa iyi olur da.
Oruçta yapamaz.
Aynen, oruç olsa iyi olur.
Oruçtan sonra yapar.
Sal Ali baba. Sal Ali baba, sal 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 sal.
Oruçtan sonra oruçta olmaz.
O zaman bir sözde yapacağım.
Küçük saçda iyi olmaz. Ondan mı oynayalım? Büyük büyük açarız.
Yok ya, küçük değil.
Küçük he, güzel olmaz.
Bir deste, bir deste yapsanız ikimize de yeter o işte.
Baba yapmış gene birer çuval yaparız. Bir daha hiç durmadan ondan mı oynayalım?
Birer çuval, birer çuval. Bir sana yaparız, bir bana yaparız, tamam.
E benim evim mutfak falan olsun da yapalım. Yufkayı mutfağa mı koyarız Nail?
Nereye kayacağını?
İyi, koyarız o küçük odaya.
Eee mutfağına kayacağım.
Küçük odaya koyar. He. Ama küçük oda da Ayaz'ın odası. <laughs> Tamam dur bir alalım Nail onları. Şunları bir seçelim değerli dostlar, sonra görüşelim.
O taraf duracak.
Zamanında ahırlar buraları gösterdin mi Nail?
Göstermedim. Zaman aşama aşama gideceğiz işte.
Ha, ikinci temizlik buraya geliyor.
Bak koyun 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 atıllarımız.
Çok güzelmişmiş.
Koyun atıllarımız orada bak hazır. Ver samanı, al koyunu, devam et.
Zamanında da oralara emek verilmiş şu karşılara değerli dostlar.
Evet.
Tabii on altı senedir de boş duruyor.
Evet, bir de kuzu geldi buradan.
<laughs> Biri koyun biri kuzu.
Buradan bir tane de kuzu geldi. Bir tane de kuzu geldi buradan. Tamam hayatım.
Allah'ım.
Evet değerli izleyicilerim, kapıyı açalım.
Telefon çok kötü gösteriyor yalnız ya.
Geç. Kaç kaç kaç. Kaç.
Bize dayanamadılar, tavuklar da geldiler. Onlar da yeme geldiler.
Temizlenince güzelleşir bunlar. Elimize geçeni attık kullanmadıklarımızı.
Ya nereye götüreceğim?
Ay.
Gel hadi. Ali! Ali!
Şarjlarımıza bak hele üçer üçer. O var, o var, o var.
Ali!
Çatıda mı var? Burada bir de dışarıda var herhalde.
Yo, çıtışı da şu asıl herhalde.
Değil mi? Şu, şu
Ne oldu Nail? Nail ne oldu?
Sen bu ahırı hatırlamıyor musun şimdi?
Hatırlıyor.
Hatırlıyorum.
Evet, e, yavaş yavaş Nail finale doğru gidiyor. Bayağı kapıyı buldu.
Evet değerli takipçilerim, bu kapıdan çok girdim çıktım zamanında. Şimdi aynı kapıları yağlayıp çalıştırmaya devam diyoruz ve şöyle derman bir yakın çekin.
on altı senenin birikimliği bu değerli dostlar.
Aynen.
on altı seneden sonra tekrar kapılar açılıyor.
Tekrar kapılar açılıyor. Tekrar inşallah koyun kuzu meleyecek burada.
Koyunlara doğru.
Şöyle kapıyı da açalım. Evet, koyun ahırımız bu tarafta. Gel derman bu tarafa. Evet, bir tane koyun da var burada. Sarı koyun var burada bir tane. Sarı koyun da burada.
Ha.
Gel biraz daha Derman.
Burada neler varmış?
Evet değerli takipçiler.
Burayı göstermiş miydin?
Çok göstermiyorum.
Abo!
Koyun atıllarımız burada.
İlk defa görüyorum ben burayı. Aman Allah'ım.
Bizim inşaatın kiremit paletleri burada. Buraları da boşaltacağız. Burada büyük bir ahırımız var.
Aman.
İnşallah koyunları buraya besleyeceğiz. Bu şuraya da kaldıracağız soğanları.
Şuradaki şeyler ne?
Onlar inek için işte, inek bakıyorduk eskiden.
Şunlar neyi?
Hangileri?
De, kovanın içindeki demirler.
Onlar hurda, şeyin çatının hurdalar. Onları da toparlayacağız.
Ha.
Burasını tertemiz. Bizim koyun ahırı burası olacak.
Abo, burada bayağı bir iş var.
Büyük de bir ahırımız var. Bir şey yok burada ya. Burada sadece şurayı sökeceğiz, şu hatırları.
Neden şunları?
Evet değerli takipçilerim. Burayı da açtık. Güzelce süpürdük. Bu odunları da yakacaklar. Kış bitene kadar daha burada bir ay falan soba yanar. Ondan sonra kalanını bu yaptığımız odunla atacağız. Şuraya. Gördüğünüz gibi burada güzel bir odunluk oldu. Dağılmaması için trapez sacdan kenarlarına saç çaktım. Buradaki kerpiçleri buraya çektik. Bu şekilde buraya eskif ettik. Hem duvarın kenarına oldu. İlk geldiğimiz zamanlarda söğüt ağaçlarını budamıştık. Onlar da burada. Bunları da bir ara bir boşlukta o yaptığımız odunluğun içine çekeceğiz. Şu güzel Aksaray manzarasından, Aksaray Gürpınar kasabasından herkeslere selam olsun. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Köyde hayat var diyoruz. Herkese selamlar, saygılar.